Merhaba arkadaşlar, Ender Hoca ile Fiziğe hoş geldiniz. Bugünkü konumuz su dalgalarının kırınımı. Arkadaşlar kırınım konusunu bir kere şurada karıştırmamak lazım. Kırılma değil, çünkü bazı öncüllerde mesela her şeyi doğru veriyor. İşte buna su dalgalarının kırılımıdır derler. Onu yanlış olarak adlandıracağız. Bu bir kırılma değil, kırınımdır. Kırınımı şöyle ifade ediyoruz. Doğrusal su dalgaları dar bir aralıktan geçerken eğriselleşmesine dalgaların kırınımı denir demişiz. Aşağıda da bir görselimiz var. Yeşille belirttiğim yerler engel. İki tane tahta gibi düşünün onları. Böyle arası boşluklu. Bu iki tane tahtanın arasının boş olan yerden bir doğrusal bir su dalgası gönderiyorsunuz. Eğer gönderdiğiniz dalgalar eğriselleşiyorsa o zaman burada bir kırınım vardır. Yok. Sağ taraftaki görselde bulunan eğer bir eğriselleşme olmadan direkt öbür tarafa geçiyorsa o zaman arkadaşlar burada bir kırınım söz konusu değildir diyoruz. Kırınımın olup olmaması neye bağlıdır dediğimizde onu da şöyle ifade ediyoruz. Şu aralık bizim için omega olarak söylüyoruz. Bunun için dalgaların geçtiği aralığın genişliği, bakın burada belirttim omega. Dalgaların dalga boyunun lambda olduğunu, simgesinin böyle olduğunu biliyorsunuz. Eğer biz de diyoruz ki omega dediğimiz ifade küçük eşittir dalga boyuysa o zaman arkadaşlar burada bir kırınım olur. Yok. Eğer buradaki genişlik dalga boyundan daha büyükse kırınım olmaz. O zaman biz bunu çeşitli varyasyonlarla ne yapabiliriz? Dalga boyunu azaltabilir, arttırabilir. Böylelikle kırınım olmayan da kırınım olmasını, kırınım olan yerde ise kırınım olmamasını sağlayabiliriz bu ifadelerden yola çıkarak. Evet, şimdi sabit derinlikli bir ortamda oluşturulmuş periyodik dalgalar aralığı geçtiğinde dalgalara ait frekans, dalga boyu ve hız değerleri değişmez demiş. Şimdi arkadaşlar mesela şurada bir örneğimiz var. Örnek üzerindeki şekilden anlatalım. Mesela eğer bu L'nin mesela şurasına ben bir bölgesi, burasına da iki bölgesi diyeyim. Bir bölgesi ve iki bölgesi sabit derinlikte ise değişmiyorsa bunların sağ tarafa geçen dalgaların frekansı, dalga boyu ve hız değeri aynı olmak zorundadır diyoruz. Peki biz bunu ne yapabiliriz? Mesela sağ tarafı daha derin yapabilirsiniz. Sağ tarafı daha derin yaparsanız derin ortamda biliyorsunuz dalga boyları daha büyük olur, hızlar daha büyük olurdu. Peki frekans kaynağa bağlı arkadaşlar. Sağ taraf ya da sol taraf derin ya da sığ olmasına göre frekans değişmeyecektir. Çünkü biliyorsunuz V eşittir lambda çarpı F diye bir formülümüz vardı. Eğer dalga boyunuz artar ya da azalırsa o zaman hızınız da artar ya da azalır dersiniz. Ama frekans kaynağa bağlı olduğunu tekrardan belirtelim sevgili arkadaşlar. Diyelim ve örneğimize bakalım.
Evet. Sabit derinlikli dalga leğeninde oluşturulmuş periyodik doğrusal dalgalar dar bir aralıktan geçtikten sonra şekildeki biçimi almıştır. Bununla ilgili yargılarından hangileri yanlıştır demiş. Sevgili arkadaşlar, eğriselleşme olduğunu görüyorum. Eğriselleşme varsa o zaman omega küçük eşittir lambda şeklinde bir ifade olması gerekiyor bunu sağlayabilmek için. O zaman birinci madde, doğrusal dalgaların dar aralıktan geçerek eğriselleşmesine su dalgalarının kırılması denir. Bakın az evvel bahsettiğim olay kırılma demiş. Her şey doğru ama kırılma kelimesi yanlış, bir olmayacak. 2. Su dalgalarının aralıktan geçtikten sonra eğriselleşmesi dalgaların dalga boyuna bağlı değildir. Dalgaların dalga boyuna tabii ki bağlıdır. Büyük olması, yarıktan büyük olması eğriselleşmesini sağlar. İkinci maddede yanlıştır. Dalgalar aralığı geçtiğinde dalgaların frekansı değişmiştir. Daha demin söyledim. Frekans kaynağa bağlıydı. Dolayısıyla hiçbir şekilde değişmeyecek kaynak değişmediği müddetçe. O zaman üçü de yanlıştır. Cevabımız 1, 2 ve 3 olacaktır diyoruz. Diyelim ve diğer örneğimize bakalım. Sabit derinlikli dalga leğeninde oluşturulmuş periyodik doğrusal dalgalar dar bir aralıktan geçtikten sonra kırınıma uğramıştır. Buna göre niceliklerinden hangileri daha büyük olsaydı dalgalar aralığı geçtiğinde kırınıma uğramayabilirdi. Sevgili arkadaşlar, kırınıma uğradıysa o zaman dalga boyu daha büyük olacaktı yarıktan. Biz uğramamasını istiyoruz. O halde yapmamız gereken şey ya omega'yı büyütmek ya da dalga boyunu küçültmek olacak. Çünkü biliyorsunuz omega büyüktür dalga boyuysa kırınım olmaz. Kırınım olmaz. Peki sevgili arkadaşlar, maddelere bakalım. Dalgaların geçtiği aralığın genişliği daha büyük olsaydı olmayabilirdi değil mi kırınım? Kesinlikle. Birinci madde doğru. Dalgaların frekansı daha büyük olsaydı. Arkadaşlar V eşittir lambda çarpı F. Eğer derinlik değişmiyorsa, ortam sabitse hız değişmeyecekti. Frekans daha büyük olursa dalga boyu daha küçük olur o zaman denklemin bozulmaması için. Dalga boyunun küçülmesi omega'dan daha küçük hale gelebilir ve böylelikle kırınım olmayabilir. İkinci maddede doğrudur. Leğendeki su derinliği. Bu sefer V eşittir lambda çarpı F dediğimde kaynak değişmediği için frekans aynı kalacak. Su derinliği artarsa dalga boyu artar. Dalga boyunun büyük olması zaten kırınımı sağlıyor. Siz biraz daha dalga boyunu büyütürseniz o zaman kırınım olmaya devam edecektir. Üçüncü maddeyi alamayız. Sayfamızı düzeltelim tekrardan. O zaman cevabımız 1 ve 2 olacaktır diyelim ve diğer bir başlığımıza geçelim.
Su dalgalarının girişimi. Şimdi sevgili arkadaşlar, su dalgalarının girişimi dediğimiz şey iki tane kaynağın olmasını gerektirir. İki tane kaynak dalgalar üretmeye başlayacaklar. Bunlar sürekli aynı fazda, sabit frekansta dalgalar üretecek. İki tane kaynak dalga ürettikçe şöyle bunlar bir süre sonra üst üste binmeye başlayacaklar. Binmeye başladıkları noktalarda şöyle olacak. Tepe tepe, çukur çukur ya da tepe çukur noktaları oluşacak. Tepe tepe dediğimiz şey, biliyorsunuz bir su dalgasını biz sinüzodiyal olarak şu şekilde gösteriyoruz. Buralar benim için tepe noktası, alt kısımlarsa çukur noktası. İki tane tepenin birleşmesi o zaman dalga katarı ya da iki tane çukurun birleşmesi dalga katarı, tepe ile çukurun birleşmesi ise düğüm noktası. Tabi sol taraftakinin tepesi sağ taraftakinin çukur noktası ile birleşecek. O şekilde olursa da düğüm noktaları diyoruz. Arkadaşlar tepe tepe ve çukur çukur yani dalga katarları maksimum titreşimin olduğu yerlerdir. Tepe çukur düğüm noktası diye bahsettiğimizse burada sönümleme noktasıdır. Sönümleme yani titreşim olmayacaktır. Hatta bir sene üniversite sınav sorusunda öyle bir soru vardı. İki kaynak dalga üretiyor. Balık yemi koymuşlar. Suyun içerisinde balık yemi var ve diyorlar ki balık hangi noktadayken yemi daha rahat yiyebilir? Tabi burada hani titreşim ve titreşim olmamasını kastediyor. Titreşim olan yerlerde balık yemi yiyemeyecek ama sönümleme yani titreşimin olmadığı yer düğüm noktası. İşte balık orada yemi yiyebilecekti. ÖSYM'nin sormuş olduğu basit sorulardan bir tanesiydi. Peki şöyle devam edelim. Evet sevgili arkadaşlar, buradaki görselde de aslında iki tane kaynağı ve kaynağın ürettiği dalgaları görüyorsunuz. Bakın şimdi bizim aslında nokta nokta ile belirttiklerimiz, şöyle çekeyim. Şunlar çukur noktası olarak çukurlar. Bunlar da tepe çizgileri, tepe noktaları olarak adlandırırız. Şimdi düzler tepeler, nokta noktalarda çukur. İşte bir çukur mesela kaynağa baktığınızda ilk ürettiği dalga boyu çukur dalga üretmiş. Daha sonra tepe, sonra tekrar çukur, bu şekilde devam etmiş. Aynı fazla ve frekansta olduğu için S1 kaynağı da aynı şekilde üretmeye başlamış. Bakın mesela birinci düğüm çizgisine bakalım şimdi. Şuradaki kırmızı noktayı görebiliyor musunuz? Bakın buradaki kırmızı noktayla belirtilen yer nokta noktalarla nokta noktalarla düz çizginin birleşmesi. Yani tepe noktasıyla çukur noktasının birleşmesi. Arkadaşlar tepe ile çukurun birleşmesine ne diyorduk biz? Düğüm çizgisi diyorduk. Düğüm çizgisi.
Bakın mesela şurada tekrardan bir üst noktasını alalım. Yine düz çizgiyle nokta noktanın birleşmesi, yine tepeyle çukurun birleşmesi. Orası da düğüm çizgisi ve üst tarafta sadece nokta nokta belirtmiş. Artık burada görselin yani devam ettirememekten kaynaklı. Yoksa bakın şuradaki nokta noktadan sonra ne gelecek? Düz bir çizgi gelecek. İşte bu düz çizgiyle nokta noktanın birleşmesi yine düğüm çizgisini oluşturacak. Dalga katarına bakalım. Yani neydi dalga katarı? Tepe ile tepe, çukurla çukurun birleşmesi. Bakın şuradaki dalga katarını görüyor musunuz? Birinci dalga katarından bahsediyorum. Çukurla çukurun birleşmesi var. Çukur artı çukur. Dalga katarı. Mesela bir üst noktasına bakıyorsun. Ya hocam burada sadece tek bir tane çizgi var. İşte bakın o az evvel çizdiğim şuradan gelmesi gereken çizgi aslında. Devam ettirmemiş o. Eğer devam ettirseydi bakın nokta noktadan sonra düz çizginin gelmesi gerekiyor. Düz çizgi düz çizgiyle birleştiğinde o zaman ne oluyor burası? Tepe artı tepe oluyor. Yani yine ne diyorsunuz oraya? Dalga katarı diyorsunuz. Evet. Gerçekten basit ve kolay. Mesela bakın sol taraftan bir tane örnek alalım. Mesela neresi? Şuradaki birinci düğüm noktasına bakın. Bak şu noktayı görüyor musun arkadaşım? Şuradaki nokta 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 nokta, yani çukurla çukurun birleşmesi. Artık biz görsele baktığımızda neresi dalga katarı, neresi dalga çukuru onu görebileceğiz. Düğüm çizgisi onu görebileceğiz. Şimdi sevgili arkadaşım, peki burada tabii diyeceksiniz ki ya hocam birinci düğüm çizgisi mi, ikinci düğüm çizgisi mi, ikinci dalga katarı mı? Ya bunlar bizim kafamızı son derece karıştırıyor. Aman ha, hiç karışmasın çünkü çok basit. Şimdi bakın şurada bir yol farkı formülü koymuşum. Yol farkı formülü dediğim şey şu. Dalga katarı eğer diyor ki yol farkı eğer dalga boyunun tam katıysa. Peki nasıl olacak bu? Bak şimdi arkadaşım devam ettiriyorum aşağı sayfaya. Aynı görseli burada da kullandım. Şimdi bak hemen biz mesela şöyle yapalım. Birinci dalga katarı şuradaki noktayı alalım. Bak bu noktanın kaynak noktaya olan uzaklığı ne kadar? Şimdi biliyorsunuz çukurla çukur arası bir dalga boyu değil midir? Tepe ile tepe arası bir dalga boyu. Değil mi? Şöyle bir şurada siyah olduğu için belirmeyecek. Şöyle yapalım. Şu bir tepe ile bir tepe arası senin için neydi arkadaşım? Dalga boyuydu. Ya da bir çukurla bir çukur arası senin için dalga boyuydu. O zaman sen şuradan şunu çektiğinde iki tane çukur arasındaki mesafe bir tane dalga boyu. Sonra buradan çukur bölgeden, tamam, şöyle geri alalım. Çukur noktadan diğer kaynak noktasına olan uzaklığın bu sefer lambda bölü 2, çünkü çukurdan çukura gelseydik dalga boyu, kaynağa kadar yarım dalga boyu. Şimdi buna aynı şekilde diğer tarafa doğru bakarsan bak Şurası bir dalga boyu. Buradan burası bir dalga boyu. Ve burası yarım dalga boyu lambda bölü 2. Mesela ben buraya P noktası diyeyim. P noktasıyla S2 kaynağı arasındaki mesafe bakın ne kadardı? 1,5 lambdaydı. 1,5 lambda. P noktasıyla S1 kaynağı arasındaki mesafe ise 2,5 lambda. Arkadaşım sen bunların arasındaki farkı alırsan eğer yol farkı 1 lambda çıkıyor. İşte bakın eğer yol farkı lambdanın tam katıysa dalga katarı diyoruz biz buna. Kaçıncı dalga katarı? Bir fark olduğu için birinci dalga katarı. Bu aradaki 2 olsaydı o zaman diyecektim ki ikinci dalga katarı şeklinde söyleyecektik. Peki buçukluya bakalım. Şimdi hemen alalım silgimizi. Şu az evvel yaptıklarımızı silelim. Şuradan. Şu fazlalıkları da sileyim. Ondan sonra ve tekrardan bu sefer düğüm çizgisi üzerinden bakalım. Bakın şuradaki düğüm çizgisini aldım. Kalemimizin rengini siyah yapalım yine. Şuradaki çizgiyi aldım. Bak 1, 2, 2,5. 1, 2, 2,5. Ne diyelim buraya? T noktası diyelim. T noktasıyla S1 kaynağı arasındaki mesafe 2,5 lambda. Arkadaşlar T noktasından S2 kaynağına gidiyorum. Tepeden tepeye 1, tepeden tepeye 1. Şimdi bakın burada şurası 1 lambda. Şurası olsaydı lambda bölü 2 idi. O zaman buradan buraya da tam 1 lambda gelecek. Yani 2 lambda da burası. T ile S2 ise 2 lambda gelecek arkadaşım. O zaman aradaki yol farkını aldığım zaman 0,5 lambda gelecek. Bakın buradaki yol farkı 0,5 lambda geldi. Buçuklu geldi. Buçuklu gelirse düğüm çizgisiydi. O zaman ben bunu diyorum ki birinci düğüm çizgisi. Buradaki espri de şu: buçukları üste yuvarlayacaksınız. Yani 1,5'sa ikinci düğüm çizgisi, 3,5 çıkarsa aradaki yol farkı dördüncü düğüm çizgisi olarak söyleyeceğiz. Evet, gerçekten kolay. Anlaşılmayan bir nokta yok. Eğer anlamadığınız bir yer olursa lütfen yorumlarda belirtin. Ben ekstra olarak bir açıklama daha yapacağım size. Ama şöyle güzelce bir tekrar edin burayı. Şimdi bir tane örnek var. Örneğe bakalım. Aynı fazda çalışan S1, S2 titreşim kaynakları 4 cm dalga boylu dalgalar yayıyorlar. Bu dalgaların girişim desenindeki bir P noktasına olan uzaklıkları ise 28 cm 12 cm'dir. Buna göre P noktası hangi desenin üstünde yer alır demiş. Şimdi arkadaşlar dalga boyu 4 santimetreymiş. Bunu alalım. 4 santimetre. Şimdi benim yollara mesafe, yani P noktasının kaynakları olan mesafesi verilmiş. O zaman ben buradan yol farkını bulabilirim. Yol farkı 28'den 12'yi çıkartırsam eğer 16 santimetre gelecektir. O zaman bakın şimdi. Ben burada cevabı direkt verebilirim ama formülü oturtmak istiyorum. Benim delta S bir n çarpı lambda var. Bir de n eksi 1 bölü 2 çarpı lambda var. Eğer dalga boyunun buçuklu katıysa düğüm çizgisi, dalga boyunun tam katı geliyorsa o zaman da dalga katarı olacaktı. Şimdi burası 16 santimetre. 16 eşittir n çarpı 4 dersek o zaman n buradan 4 gelecektir. Tam katı değil mi? Dalga boyunun yol farkı tam katı olduğuna göre o zaman 4. dalga katarında diyeceğiz. 4. dalga katarı sorumuzun cevabı olacaktır. Evet, bir başka örnekle devam edelim. Aynı fazla ve eşit frekansta lambda dalga boylu dalgalar üreten kaynakların girişim deseninde 4. düğüm çizgisi üzerinde bulunan 4. düğüm çizgisi üzerinde bulunan bir noktanın kaynakları olan uzaklıkları farkı nedir? Delta S'yi soruyor bize. Şimdi arkadaşım delta S düğüm çizgisi dediğine göre n eksi 1 bölü 2 çarpı lambdayı kullanacağız. Yol farkı şimdi onu zaten benden istediği şey. Buna delta S dedim. 4 demiş. O zaman n yerine 4 yazdım. 1 bölü 2'yi koydum. Dalga boyu nedir? Burada lambda yazıyor ama o da bana lambda vermiş. 2 verseydi 2 yazardık. 3 verseydi 3 lambda yazardık bu. O zaman buradan delta S eşittir. 4'ten 1 bölü 2 çıkarsa 3,5 kalır değil mi? 7 bölü 2 lambda yol farkıymış deriz. Dalga boyunu 3, 5, 10 gibi sayı verseydi sayı koyardık. Direkt sayı olarak bulurduk. Ama dalga boyu lambda şeklinde istemiş. Şimdi bu sorunu böyle çözersin. Ama bu soru çok kolay bir soru aslında. Neden? Burası 1 lambda olduğu için dördüncü düğüm çizgisi dediği için hemen neydi bu? Üste yuvarlamaktı değil mi? O zaman 3,5. 3,5 demek ne demektir? 7 bölü 2 demektir. Bu da pratik çözüm olarak da söylenilebilir. Daha iyi anlamanız için bir örnek daha. Özdeş K1 ve K2 kaynakları dalgalar üretiyor. Bakıyorum hemen. K1 ve K2'nin ürettiği dalgalar sevgili arkadaşlar dalga tepelerini göstermiş sadece. Çukur noktalarını göstermemiş. O zaman siz arzu ederseniz şöyle çukur noktaları şuraları çizebilirsiniz. Mesela bakın şuradan şöyle geliyor. Şöyle devam ediyor. Bakın gördünüz mü? Aslında Z noktası bir tepenin üstünde gibi gözüküyor ama aynı zamanda bir çukurun üstünde. Yani Z noktası sizin için tepeyle çukurun birleşimi, sönümlenmiş bir nokta. Mesela Y'ye bakıyorsunuz hiçbir şey yok ama ben orada nokta nokta çizince buradan da bir tane nokta nokta çizsek Y noktası çukurla, çukurla çukurun birleşmesi, yani dalga katarı üzerinde duruyor.
X noktasına baktığınızda X noktası iki tane düz çizginin üstünde, yani tepe ile tepe demek ki bu da dalga katarı diyoruz. Peki ifadelerinden hangileri doğrudur? X noktası çift tepedir. Hemen bakıyorum. Evet, X noktası çift tepe doğru. Z noktası düğüm noktasıdır. Z noktasına bakıyorum, tepe ile çukur. Evet, doğru. Y noktası dalga katarı üzerindedir. Y çukur çukur. O zaman bu da dalga katarıdır. Üçüncü maddede doğru. Üçü de doğru olacak. Evet, katar ve düğüm çizgilerinin özellikleri. Arkadaşlar şimdi buradaki görseli az evvel yukarıda çok böyle karışık gibi gözüküyordu. Tabii burada daha net göreceğiz şimdi. S2 kaynağı ve S1 kaynağı görselde görülüyor. Bunlar dalgalar üretmeye başlamışlar. Ürettikleri dalgalardan kaynaklanan katar ve düğüm çizgilerinin desenleri arasındaki her bir mesafe lambda bölü 4 şeklinde göstermiş. Bakın burada demek ki bizim bilmemiz gereken şey her bir mesafe arası lambda bölü 4 olması. Lambda bölü 4 olması. Arkadaşlar merkez doğrultu dediğimiz şey sıfırıncı dalga katarı diye geçer. Yani S1 ve S2 noktasının mesela şurada bir tane P noktası aldık. S1 ve S2 noktasının P noktasına olan uzaklıkları birbirine eşit. O zaman ben bunları birbirinden çıkarttığım zaman S1'den P, S2'yi çıkardığımda mesafeler eşit olduğu için 0 gelecek. Yani mesela daha yukarıdan bir noktayı alsam yine eşit olacak. Yine çıkarttığımda 0 olacak. Dolayısıyla sıfırıncı dalga katarı ya da merkez doğrultusu şeklinde de ifade edebiliriz. Şunu da söyleyelim tabii. Mesela burası birinci düğüm çizgisi. S1'in birinci düğüm çizgisi üzerindeki bir mesafeyle S2'ye olan uzaklığının farkını aldınız. İşte cevap buçuklu olduğu için 0.5 çıktı. Siz kalkıp şurayla şu nokta arasındakini de alsanız cevap yine 0.5 çıkacak. Her seferinde aynı oranda büyüyor çünkü. Mesela bu buradan buraya artmış, bu da buradan buraya büyümüş. Ama siz aralarındaki farkları aldığınızda her seferinde birbirine eşit çıkar. Dolayısıyla düğüm çizgileri üzerinde hangi noktayı alırsanız alın, kaynakları olan mesafe farkı eşit olmak zorunda. O yüzden böyle bir hiperbolik eğri ile gösterebilirsiniz ve bütün çizgi boyunca aynı isimle adlandırırsınız. Düğüm ve katar çizgileri kaynaktan uzaklaştıkça doğrusallaşır demiş. Gördüğünüz gibi kaynağa yakın olanlar daha hiperbolik, uzaklaştıkça daha doğrusallaşıyorlar. Kaynaklar üzerinden geçen girişim çizgisi yoktur. Evet, kaynaklarla iki kaynak arasındadır bütün girişim çizgileri. Kaynak üzerinde girişim çizgisi gözlemlemezsiniz. Her bir girişim deseni arası lambda bölü 4 kadardır demişiz. Düğüm ve katar çizgilerinin sayısı dalga boyuna ve kaynaklar arasındaki mesafeye bağlıdır.
Tabi siz buradaki mesafeyi S1 ile S2 arasındaki mesafeyi arttırırsanız araya daha fazla desen sıkıştırırsınız. Ya da ya biz buradaki dalga boyunu azaltırsak ne olur? Dalga boyunu azaltırsan o zaman daha sık desenler olur. Daha sık olması da bu aradaki sayıyı arttıracaktır. Şunun da eklemesini yapalım. Arkadaşlar sağ taraf ve sol taraf her zaman simetrik olmak zorundadır. Yani sağdaki düğüm çizgisi sayısı eğer n tane ise soldaki de n tanedir. 2n düğüm çizgisi vardır dersin. Aynı şekilde dalga katarları içinde sağ tarafta n, sol tarafta n ise 2n gelecek. Ama merkez doğrultu da 0. dalga katarı olduğu için unutmayalım. Orada da 1 gelecektir. 2n artı 1 bu da dalga katarı olacaktır. Sevgili arkadaşlar, şimdi düğüm çizgisi ve dalga katarı için ikisine de NN kadar dedim ama tabi bunlar eşit olmak zorunda değil. Görselde de görüldüğü gibi sağ tarafta iki tane düğüm çizgisi var, bir tane dalga katarı var. Olabilir. İki tane düğüm çizgisi, iki tane dalga katarı da olabilirdi. O yüzden kesinlik diye bir şey yok. Eşit olabilir ya da düğüm çizgisi sayısı onlardan fazla da olabilir. Bunlarla ilgili bol soru çözümlü bir video gelecek. Orada birazcık daha özelliklere değineceğiz. Formüllere tekrardan değineceğiz. Umarım anlaşılmıştır. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.